Güzel güzel yağmur yağıyor. Biz de şu anda Betül'le mantar topluyoruz. Şöyle dereden karşıya geçeceğiz. Betül, buranın suyu da güzel olur ha. Kaymadan gidelim.
Hiç kaymıyor ki.
Ben birazdan aha, ben kayıyorum bak. Heh. Burada su içeceğim. Ah, ne olmuş buraya? Hop. Gel.
Hı.
Da şu şuradan gel sen. O taşa bas. Heh. Sen az burada bekle, ben bir su içeyim.
Tamam.
Varsa su. Oh, batıyor buralar hep. Tabi yanında kalın çizmeler var. O yüzden batsa da sorun değil. Nereye koymuşlar bu suyun altını ya? Aşağı bir yere mi götürdüler suyu? Hortumla öbür tarafa çektiler demek ki. Heh, gel. Belki de tarlaya bir yere koydular suyu. Aşağıya ha. O suyu oradan buraya getirmişler. Orada içeriz bize suyumuzu. Isırgan otları. Burada su içeceğiz ama baban şu yukarıları diyorlar da mantar varmış. Hop. Oho kurtça gel gel. Gel.
Çok mantar bulduk.
Dur. Evet sayın seyirciler, hilal şeklinde mantar bulduk biz burada. Gel gel kocaman.
Çok kocaman.
Mıhtepesi galiba. Hem de hilal şeklinde bürümüş.
Bulduk. Çok büyükler. Aha.
Mıhtepesi olabilir. Onlara benziyor.
İnşallah da zincir ödemem. Buraya da çok olmuş millet uğramayalı.
Çünkü zaten kimse.
Hani?
Aha.
Onlar muhtepesi lan.
Yenmez mi?
Güzel.
Yine ya. Da.
Toplayalım. Poşet var mı bir tane?
Toplan abi siyah büyük.